İyi akşamlar dostlar. yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi üç saat on dört otuzda Kamu Aydınlatma Platformu'na Natürel Yenilenebilir Enerji Ticaret A Ş'den sermaye artırımı işlemine ilişkin bildirim haberi geldi arkadaşlar. Baktığımız zaman bedelsiz sermaye artırım tarihinin belirlenmesi hakkında güncelleme haberi zaten otuz üç milyondan yüz altmış beş milyona ulaşacak bir sermaye tabii ki arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımı. Bunun yüzde üç yüz yedisi iç kaynaklardan arkadaşlar, yüzde doksan ikisi de kar payından bedelsiz pay alma oranı şeklinde gerçekleşecek gibi gözüküyor. Topladığımız zaman arkadaşlar yaklaşık yüzde dört yüzlük bakın bir bedelsiz sermaye artırım haberi. Bu zaten S P K bunu geçen hafta arkadaşlar açıklamıştı. Şimdi burada belirlenecek tabii ki bir tarihimiz var, hemen ona bakalım. Bakın arkadaşlar ne diyor? Ödeme tarihi bir Aralık iki bin yirmi üç. Ne demek ödeme tarihi? Sermaye artırım varsa yeni payların payları borsada işlem gören pay sahiplerinin hesaplarına gireceği, sermaye azaltımı varsa hesaplarından çıkacağı tarihi arkadaş. Yani bir Aralık'ta hesabınıza girecek bu paylar gördüğümüz kadarıyla. Tabii ki kayıt tarihi var bir de otuz Kasım iki bin yirmi üç borsada işlem gören tipteki payların hak sahiplerinin belirlendiği tarih. Yani anladığımız arkadaşlar otuz Kasım'da e, pay sahipleri belli olacak gibi gözüküyor. Tabii hayırlı olsun diyelim arkadaşlar şimdiden. Çünkü küçük yatırımcı arkadaşlar bedelsiz sermayeleri ilk başta haberi gelmeden önce çok sever ama haber geldikten sonra biraz genelde düzeltme yoluna gider diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.